Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik ve çok lezzetli bir kısır tarifi vereceğim. Önce yoğurma kabımıza 2 su bardağı köftelik ince bulgurumuzu alalım. Üzerine 2 su bardağı kaynamış sıcak suyumuzu ilave edelim. Karıştıralım ve üzerini kapatıp 10 dakika dinlenmesi için bekletelim. Bulgurumuz dinlenirken biz de hemen içine ekleyeceğimiz yeşillikleri doğramaya başlayalım. Önce bir baş kuru soğanımız var. Küçük küçük doğrayalım. Soğanlarımızı küçük küçük doğradık. Kenara alalım. Şimdi yarım demet taze soğanımız var. Küçük küçük doğrayalım. Doğradığımız yeşil soğanları da ilave edelim kabımıza. Yarım demet maydanozu uç kısımlarını alalım. İnce ince kıymaya başlayalım. Maydanozlarımızı da kabımıza ilave edelim. Marullarımızı doğramaya başlayalım. İnce ince doğradığımız marulları da ilave edelim buraya. Sonra domateslerimizi doğramaya başlayalım. Küçük küçük doğradığımız domatesleri de ekleyip salatalıkları doğramaya devam edelim.
Salatalıkları da kabımıza ilave edelim. Kenarında da sarımsaklarımızı rendeleyelim. 3 diş sarımsağımız var. Bulgurumuz dinlendi. Yoğurmaya başlayalım. Üzerine birer tatlı kaşığı domates ve biber salçamızı ilave edelim. Tuz, kimyon, pul biber, isot isteğe bağlı koyabilirsiniz. 1 adet limonun suyunu. Şimdi bir elimizle yoğurmaya başlayacağız. Malzemeleri güzelce karıştıralım. Bulgurumuzu iyice yoğuralım kısırımızı. Daha sonra yeşillikleri ilave edeceğiz. Yavaş yavaş yeşilliklerimizi ilave edelim. Yeşillikleri fazla ezmeden karıştıralım. Yeşilliklerimizi karıştırdık. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağımızı gezdirelim. Güzelce karıştıralım. Kısırımız hazır. Evet izleyicilerim, şimdi kısırımızın son halini görüyorsunuz. Siz izlerken ben de size veda edeyim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.